Herkese merhabalar. Yeni bir Dileğini Tut Falını Dinle videomuza hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olduğunuz, yorum yazdığınız ve videolarımı beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi belirleyin. Ben fincan için odaklanana kadar. Şöyle bir. Evet. İnsanların hayatlarını seyrediyorsunuz. Aile oluşlarını, ilişkilerini ve bugüne kadar hiç dikkatinizi çekmeyen ilişkiler veya işte insanların birbirleriyle iletişimi, mutluluğu veya birbirlerine olan tavırları, tutumları, saygıları, sevgileri artık dikkatinizi çekmeye başlamış ya da başlayacak ve bir hayatınızın aslında neden çok daha düzenli, düzgün, düzgün ilişkilerden ibaret olmadığının düşünceleri içinde üzüntülü bir şekilde devam edeceksiniz gününüze ya da işte o anı hissettikçe içinizde hissedeceğiniz duygular sizi gerçeklerle yüzleştirecek ve diyeceksiniz ki neden, yani neden ben veya işte ailem, ilişkilerim bu halde değil? Niçin bir şekilde bu kadar emek verdiğim ilişkim, işte ister arkadaşlık, dostluk ya da sevgili ya da eşlerinizle olan ilişkilerinizin neden aslında çok daha farklı, duygu dolu olmadığının farkına varacaksınız. İnsanlardan sıkılmaya başlayacaksınız. Artık özel zamanınızın olmadığını, aslında çok yoğunluk halinde üretiminiz çok daha iyi olacak. Yani aslında kalabalık ya da sizi sıkan insanların içinde dahi üretken olacaksınız. Yani bu ikisi arasındaki sıkışmışlık sizi strese sokmuş. Yani yalnız olmak mı daha üretici, daha relax bir hayata eşittir? Yoksa kalabalıklar içinde de ben daha üretici olabilir miyim düşüncesini fark edeceksiniz. Daha güzel hayır diyebilmeyi başarıyorsunuz artık. Tane tane anlatarak ya da işte ben bunu yapmıyorum ya da ben şunu yapmıyorum. Örnek verecek olursak benden işte özel fal bakabilmemi isteyenlere ben daha önce kıramıyordum hani arkadaş çevresi ya da birilerini ama artık bakmıyorum çünkü bana zarar veriyor. Aynen bu tarzda güzel bir şekilde açıklayabileceksiniz. Yani başkaları için hayatı yaşamışlığınızın size verdiği zararı görüyorsunuz bu fincanda. Bunu hissediyorsunuz.
Bakın, evli ya mutsuz olanlar için şöyle bir hisse kapıldım. Gerçekten bugüne kadar sabrettiyseniz, işte ilişkiniz normalin biraz altında, hani vasat bir ilişki ise diyelim. Ama siz bir şekilde karşılıklı o ilişkiyi süründürerek de olsa idare etmişlerdenseniz ve işte çocuk için, ilişkiye emek verildiği için ya da rutin hayatın getirdiklerinden işte nedir? Sabah oluyor, akşam oluyor, gün içinde bütün gündelik işler zamanımızı alıyor ve ilişki böylesine geçip gidiyor. Bugüne kadar böyle devam ettiyseniz artık böyle devam etmeyeceksiniz. Ya o ilişkiyi gerçekten çok güzel aktivitelerle, paylaşımlarla perçinleyip çok kuvvetli bir ilişki haline getirmek istiyorsunuz ama karşı taraf bunu istemiyorsa bitirilecek bu tür ilişkiler. Ama yine de emek verip gözyaşı döktüğünüz, bakın şuradaki görüntüde gözyaşı döktüğünüz, emek verdiğiniz, aslında çok çabaladığınız, niçin yürümüyor diye kahrolduğunuz bir ilişki. Ama yürümüyorsa artık acı gerçeği kabul edip bir süre sonra belki de hani nasıl yapılacağına dair çok büyük kararsızlık içindesiniz. Hani ayrılmak nasıl olur, nasıl başarabilirim, nasıl yürütebilirim diye böyle bir düşünce içindesiniz. Yani birilerinin sürekli bakın hayatınıza gelip böyle kayıp çöreklenmesine fıttırıyorsunuz. Yani kendi hayatınızın ortasına müsaadesiz, izinsiz insanların gelip oturması, hayatınızı işgal etmesi sizi çıldırtmış. Yani çevrenizde kim varsa eleştiriyorsa sizi böyle hissettiğinizi düşünüyorum. Eleştiriliyorsunuz. Yaptıklarınıza dil uzatılıyor ve bu sizi inanılmaz çıldırtıyor. Artık bir şekilde insanları ya kırma noktasındasınız ya ilişkileri bitirme noktasındasınız. Buna karar veremiyorsunuz. Aslında gündelik koşturmacanız da buna izin vermiyor. Bu fincanda şöyle bir de enerji var. Parayla alakalı bir geliş var. Yani para bir yandan geliyor size ama nasıl değerlendireceğinizi bilmiyorsunuz henüz. Acaba biriktirsem mi? Hayalim için mesela hayalinizde araba almak var. Onun için bir yere şimdiden biriktirip işte bir sene boyunca buna mı yatırım yapsam? Yoksa gerçekten şimdiden böyle değerlendirip bedenime mi yatırım yapsam, sağlığıma mı harcasam, görüntüme mi harcasam? Bu konu arasında, bu iki konu ya da 3-5 konu arasında sıkışıp kalmışsınız. Bir yandan ölüm var, işte öleceğiz, parayı ne yapacağım diye düşünüyorsunuz. Bir yandan işte geleceğim garanti altında olsun, buna belki kullanırım diye düşünüyorsunuz. Bunların arasında kalmışlık var.
Kardeşlerinizle ilişkiniz toparlanmış. Belki ne bileyim kaç, bir ay, 2 ay önce çok daha farklıysa ya da şurada 3 rakamı var o kısımda. Belki 3 ay önce çok büyük sorunlar yaşadığınız ilişkiler, arkadaşlık ya da kardeşlik ilişkileri ama kardeş olarak hissediyorum. Muhabbetiniz şifalanmış, iyileştirilmiş ve hiç duymadığınız sevgiyi, muhabbeti hisseder olmuşsunuz. Artık sizin için kalbinizde çok başka bir yerde. Biliyorsunuz kardeşler, kardeş sevgisi anne babadan öteymiş. Çünkü karındaş, aynı karında büyüyoruz, doğuyoruz, dünyaya geliyoruz. Kardeşini kaybetmenin acısı anne babayı kaybetmekten çok daha acıtırmış canımızı. Rabbim herkese gecinden yaşamayı nasip etsin. O yüzden kardeşlerinizle olan ilişkinizin sevgi boyutu, yani ruhaniyeti mi diyeyim, o başka bir şekilde görmeye başlamışsınız. Şöyle biraz da iç kısmına odaklanayım diyorum ama bir şeyler hissedebilirsem söyleyeceğim. Karar veriyorsunuz. Artık kimseye yardım etmeyeceğim. Artık kimseye hiçbir şey yapmayacağım. Sonra bir daha bir bakıyorsunuz etrafınızda sürekli ihtiyacı olan insanlar çıkıyor. Sürekli böyle sizden bir şey isteyenler. Enerjiniz demek ki dünyaya, insanlara bir şey yapabilmek adına böyle hani dünyaya geliş göreviniz sanki bu. Neden insanlar bana dert anlatıyor? Neden benden sürekli yardım istiyorlar? Bende ne var, ne enerjisi var diye sinirleniyorsunuz. Bakın burada da şu tabakta da göstereceğim şimdi görüntüyü. Siz ilerlemeye çalıştıkça böyle yapışmalar var. Ne bileyim, maddi manevi her yönden sizden faydalanılmak istiyor. Bu da aslında şu bakımdan kötü değil. Demek ki etrafına şifa veren, maddi manevi bir şeyler fayda sağlayabilen bir insansınız. Belki de hayatta kalabilme gücünüzü buradan alıyorsunuz. Yani siz dünyada, yeryüzünde insanları, birçok insanı şifa olarak, manevi ya da maddi olarak, belki yaptığınız iyilik çok büyük bir iyilik değildir. İşte birisinin eşyasını taşımak, birisine yardım etmek, birisine işte 1000 liralık bir şeyi belki 100 liraya satmak vesaire, bu tarz örneklerle örneklendirebiliriz. Bunları yapmak, o kişilere yardım etmek, o kişilerin ihtiyaçlarını karşılayabilmek sizin bir sonraki adımınızı, geleceğinizi tertemiz kılabiliyor. Siz böyle bir hayat sürebiliyorsunuz. Bu fincanın enerjisi bu. Hayatınızı insanlara böyle fayda sağlayarak geçiren bir tipsiniz. Bu da sizin yaşam gücünüzü elinizde tutmanıza vesile. Evet.
Hiç hayır demediğiniz insanlara artık hayır diyebiliyorsunuz. Az önce fincanda da söylediğim gibi partnerine artık çok fedakarlık yapan bir insandıysanız bugüne kadar, çok fedakarlık yapmışsanız bugüne kadar, bundan sonra artık yani hiç beklenmedik davranışlar sergileyeceksiniz. Yani hayır diyebileceksiniz. Paranızı sadece kendiniz için kullanacaksınız maddi konularda. İşte ne bileyim, evet ölüm var, evet ahiret var korkusu var içinizde ama bir yandan da ahiret var korkusu, cennet cehennem korkusu sizin bugününüzü elinizden çalmasına izin vermeyeceksiniz. Yani insanlara iyilik yapayım, karşılığında da ilahi sevgi için evet bu doğrudur, haktır ama bir yandan da İslamiyet ya da işte bütün dinlerde de yok aslında bu. Hani bir tarafına tokat at da çevir öbür tarafına da atsın sevap kazanırsın diye bir şey hiçbir dinde yoktur. Bunun farkına varacaksınız. Artık en sevdiklerinize dahi kendinizi ezdirmeme kararı alacaksınız. Bunu öyle ya da böyle yapacaksınız. Çıldırarak da sakince de ama bana sakince yapacaksınız hissi verdi bu fincan. Yani daha böyle umursamıyorum, sana açıklama yapmak gereği duymuyorum tarzında bir tavır takınacaksınız. Sevgili Fal Aşkım ailesi, bu fincandan aldığım enerji budur. Beni dinlediğiniz için, destek olduğunuz için ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.